İstanbul'un Yalı Camileri serimizde bugün burada Yalı Camilerinin belki de en şirin olanlarından birindeyiz. Şemsi Ahmet Paşa Camii. Mimar Sinan'ın son eserleri arasında yer alan bu cami, Boğaz'ın en güzel bölgesinde denize nazır. İstanbul'un en güzel yalı camilerinden birindeyiz. Mimar Sinan Şemsi Ahmet Paşa türbesini hemen caminin doğu kısmına ilave olarak yapmış. Burada namaz kılanların selam verdiği zaman ölümü hatırlamalarını da bu şekilde sağlamış. Önemli bir mesaj vermiş Mimar Sinan. Evet, Şemsi Ahmet Paşa Camii ya da Kuşkonmaz Camii'den hemen adımımızı atıyoruz ve deniz yanımızda. Şu bölümler tamamıyla doldurmadır. Evet, Şemsi Ahmet Paşa Camii'ndeyiz. Şu bölüm türbe bölümü. Bakın bu bölüm camiden ayrılmış. Üzeri tonozla, aynalı tonozla örtülmüş. Cami bölümü bildiğimiz klasik şekilde kubbeli.